Biz de gördük. Arkadaşlarımızla beraber oturuyorduk burada. Şu gördüğünüz alanda öncelikle beyaz bir ışık yukarıdan aşağı gelir gibi oldu. Tam böyle ne olur ne olmaz derken bir de sapsarı bir ışık parlattırdı. Sanki dersin sabah güneşindeydik. Onun üzerine bizim Yalıncak'ta atış poligonumuz var. O poligonun kameralarından yani o saniyeyi alabilmek adına bir inceleyelim dedik. Baktığımızda görüntüyü de belirgin bir şekilde gördük. Çok çok merak ediyoruz. Hatta göktaşı diye muhabbet geçti. Buralara düşmüş olsa dışarıda belki insanlar olabilirdi. Ama doğu illerinde de görüldü anladığım kadarıyla. Aşırı derecede merak ediyoruz. Sonucunda bekliyoruz bakalım. Hiçbir şekilde karşılaşmadım. Hatta yıldız kaymasına bile şahit olmamıştım. Göktaşına olay tesadüf olarak gelmiş oldu.
Aynen öyle. Arkadaşlarımızla oturuyorduk. Tam böyle muhabbet ederken şu gördüğünüz sarı binanın üstünde birden bir ışık parlaması. Yani öyle bir ışık parlaması oldu ki gözlerimizi kıstık. O beyaz ışıktan sonra böyle sapsarı, kıpkırmızı değişik renklerde bir ışık patlaması oldu. Işık hızında yani düştü. Çok hızlı düştü. Vallahi nereye düştü merak ediyoruz. Bekliyoruz biz de. Ya biz ilk önce yıldız kaydı dedik ama böyle bir yıldız kayması gördük ama yani böyle bir şey görmemiştik. Biz de meteor diye düşündük. Vallahi bu yıl her şey üst üste geliyor. Sonumuzu bakalım ne olacak. Hayırlısı olsun.